Sıcak ve kritik bir gelişmeyle başlıyoruz. Meclis Başkan Vekili, DEM Parti İstanbul Milletvekili ve İmralı Heyeti üyesi Sırrı Süreyya Önder kalp krizi geçirdi. Durumu kritik. Hemen hastane önüne dönüyoruz.
Ameliyatın nasıl geçtiğine ilişkin. Ancak şunu e, söyleyebiliriz ki sevgili Sırrı Süreyya Önder çok zor zamanların insanı. E, yüreği çok zor zamanlara dayanmış, çok ağır olaylar yaşamış, görmüş, geçirmiş, ağır zamanlarda da çok büyük geçirmiş, ağır zamanlarda da çok büyük sorumluluklar üstlenmiş bir insan. Dolayısıyla bu zorlu ameliyattan da başarılı ve sağlıklı bir şekilde çıkacağına inanıyoruz. Beklentimiz, temennimiz bu yönde, umudumuz da bu yönde. Ameliyatın bitmemiş olması işlerin iyi gitmediğinin göstergesi değil. Ameliyatın uzun süreceği bekleniyordu zaten. Zor bir vakayla karşı karşıya olduklarını hekimler de söylediler. Ama zor olması başarılı olmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden biz büyük bir umutla bekliyoruz size iyi haberler vermeyi, sağlıklı haberler vermeyi, yoğun bakıma alındığını, hastane sürecinin hızla tamamlanacağına ilişkin haberleri paylaşmayı bekliyoruz. Tekrar çok teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğunuz için ve bu süre boyunca da gösterdiğiniz dayanışma için. Ayrıca yine sizin aracılığınızla tüm Türkiye halklarına teşekkür ederiz bu dayanışma için. Bu dayanışma Sırrı Süreyya Önder'i kaldığı yerden koşturduğu barış için e, yüreğini tekrar oradan kaldıracak ve e, yeniden kaldığı yerden devam edecek. Biz buna inanıyoruz. Tekrar teşekkürler. Tekrar ediyorum, ameliyat henüz bitmedi ama bitmemesi ameliyatın, bu operasyonun uzun sürmüş olması öngörülen bir şeydi. Şu anda her şey öngörüldüğü gibi ilerliyor. Gerekli tıbbi açıklamaları da size hekimler yapacaktır. Biz de ara ara bilgi aldıkça sizlerle merak ettiğiniz bu soruların yanıtlarını paylaşacağız. Tekrar teşekkürler. Sağ olun. Soru almayacağız arkadaşlar. Çünkü ya bizde e, hekimlerin paylaştığı bunun dışında bir bilgi yok.